Süzdüğümüz boş çıtaları geçen hafta ilave koyarak bu arılar tüketsinler, aşağıya çeksinler diye bırakıp gitmiştik. Fakat bir hafta sonra geldiğimizde gördük ki çıkardığımız çıtalar bu boş, tamam bu boş, fakat buraları, şuraları sırlamışlar. Hatta bir yerden bal getirmişler, koymuşlar. Aynı şekilde bunda da, bu çıtada da sırlama yapmışlar. Ballı olan yer bölgeleri sırlamışlar. Burada polen var. Bazılarını sırlamışlar, tüketmemişler, yani aşağıya doğru çekmemişler. İlave koyup arının tüketmesini beklemek mantıklı bir iş değil diye düşünüyorum. Aynı şekilde burada da güya bunu süzdük, arı yalasın diye ilaveye koyduk. Fakat arı ne yaptı? Bunları sırladı. Bu peteği sırladı. Bunu aşağıya çekmedi. Bunda yapmış olduğumuz işlem, araya boş bir ilave koyuyoruz. Boş ilaveden sonra dolduracağımız ilaveye koyuyoruz. Yani bu üçüncü kat, ikinci kat boş. Ona bakacağız şimdi. Şimdi çıtalara baktığımızda bu boşalmış. Bu da boşalmış. Bunlarda bayağı bir bal vardı. Hatırı sayılır bir bal vardı. Bu da boşalmış. Bu da boşalmış. Bu da boş. Bu da boş. Evet. Bu çıtalar boşalmış. Bu çıtaların hepsi boşalmış. İkinci kat boş. Üçüncü kata koyduk. Dört bir tarafından çuvalın çakmak ile delik açtık. Bu şekilde yalatmış olduk. Buraya yalatılacak Bir grup çıta daha koyacağız. Özellikle çok balı olan çıtaları koyacağım buna. Bu biraz daha garantili bir iş. Başka bir uygulama daha var. O uygulamaya bakalım şimdi. Bunda da yalamışlar. Bitirmişler bunu. Bitirmişler. Burayı da bitirmişler. Burayı bitirememişler. Evet, burayı bitirememişler. Bu kalacak. Bunu bitirmişler. Bu bitmiş. Bu da bitmiş. Ama gene şuralarda var. Bu bitmemiş. Bu kalacak. Bu da bitmemişti zaten. Bu da bitmiş. Az bir şey kalmış. Kalsın mı? Bu kalmış, bitmemiş. Demek ki başarılı uygulama ilavenin hemen üzerine delikli çuvalı koymak. Burada başarılı olamamışız. Kuluçkalık üzerine delikli çuvalı koyuyoruz. İlaveyi koyuyoruz. Fakat bu ilaveyi boş bırakıyoruz tabi. Buna yalatılacak çıtaları koyuyoruz. Bu uygulamayı akşam vakti yapıyoruz. Eğer akşam vakti yapar isek büyük çoğunluğunu zaten hemen yalayacaklar. Gündüz gündüzde pek bal kokusu kalmayacak ve yağma olayı olmayacak. Bunu da koyduk. Bunu da koyduk.
Buna bir iki tane daha yeni süzülmüşlerden koyabiliriz. Bir uygulama daha var. Bu uygulama nasıl bir uygulama? Direkt ilaveye koyma. İlaveye nasıl koyma? Yine dört tarafı delik örtünün üzerine koyma. Bunu yalamışlar. Bunu da yalamışlar. Bunu yalamış. Az olan petekleri yalamışlar. Az olan peteklerde sorun yok. Yani kalan artığı az olan çıtaları yalamışlar. Çok olan çıtaları, artık çok kalan çıtaları yalamamışlar. Kuluçkalığın hemen üzerine eğer koyar isek ilaveye az bulaşık kalmış petekleri yalıyorlar. Bunu yalamışlar. Ama çok bulaşık kalan petekleri yalamıyorlar. Dolayısıyla en garantilisi araya boş kat atıp ondan sonra yalanacak çıtalara koymak. Bunu da yalamışlar. Çünkü demek ki buna az yalanacak çıtayı koysak olacak. Ama işi garantiye almak lazım. En güzeli araya, aradaki katı boş bırakıp ondan sonraki kata yalanacak çıtaları koymak. Böylelikle hem üstteki ilaveden alta çekme başarılı oluyor. Biz de fazla uğraşmamış oluyoruz. Bunu alıp üzerine bir da ilave daha koyup ondan sonra bu işlemi yapacağız. İşlem bu şekilde olacak.